Şeytan gelir kalbimizi bozdurur. Defterimize her an günah yazdırır. Bu cesedi bir nefeste bozdurur. Yarın ol huzurda can şahit olur. Bak ne güzel yazmış bu sözü yazan, ibadetten kalma para da kazan. Her sabah, her seher okunur ezan, duyup da gelmezsen söz şahit olur. Bak kardeş bu dünya ne kadar hoştur. Az yaşa, çok yaşa, ahiri boştur. Kılmazsan namazın büyük bir suçtur. Boşa geçirdiğin gün şahit olur. Dikkat eyle her işlerin fendine, mahşer günü ateş koyma bendine. Şahitlik yaparsın kendi kendine, eğip kalktığın bir şahit olur. Yeter gafil yeter, biraz az konuş. Cehennem köprüsü hem düz hem geniş. Eğer inanmazsan alime danış, üzerinde biten kıl şahit olur.